Merhaba arkadaşlar, Ekmekstar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşi mayalı ekmek yapacağız hep birlikte. Çok güzel bir ekmek oldu. Çıtırtıyı şimdi duyacaksınız. Çok güzel. Şimdi yapılışına geçelim. Ee, dokuz yüz gram buğday unu, beyaz un, elli gram sarı un, elli gram da e, tam buğday ya da çavdar da kullanabilirsiniz. E, ben e, altı yüz yetmiş beş gram e, sütle e, unu karıştırdım arkadaşlar. Ondan sonra üzerini streçle kapatıp altmış dakika ya da doksan dakika zamanınıza göre ayarlayın. Otoliz yaptım. Otolizi yaptıktan sonra e, makineye aldım. Otolizden sonra yüz elli gram ekşi mayayı ilave ettim. Evet. Evet. Daha sonra e, on, yirmi gram tuz koydum. E, on iki gram da on iki gram yaklaşık olarak çörek otu. Onu istediğiniz gibi de koyabilirsiniz. Arzunuza göre çörek otu, keten tohumu koyabilirsiniz. İyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi yedi sekiz dakika yoğurduktan sonra hamur bu kıvamda. Sonra yağlamış olduğum kabın içerisine aldım. Evet, aldıktan sonra saat başı birer saat arayla katlama yapacağız. Evet, bir saat beklettikten sonra ilk katlamamı yapıyorum. Bu şekilde içe doğru kıvırarak, evet, daha sonra üzerini örttüm. Bu ikinci katlamamız. Gene bir saat üzerini kapattıktan sonra bir saat ara verdik. Bir saatten sonra kaldırdık. Oda sıcaklığında beklettik. Üçüncü katlamamızı yapıyoruz. Bu şekilde makara gibi içeriye doğru katladık. Evet. Şimdi oda sıcaklığında bir saat ben beklettim. Eğer zamanınız varsa bir buçuk saatte bekletebilirsiniz. Hafif unlamış olduğum tezgaha aldım. Bir kilodan ekmek yaptığım için ben iki, iki ekmek yapacağım bir kilodan. İkiye böldüm. Göz kararı böldüm. Çünkü kendimize yaptığımız için gramajıyla uğraşmadım arkadaşlar. Sonra Gördüğünüz gibi fazla şey yapmadan, hamuru hırpalamadan hafif yuvarladıktan sonra hafif unlamış olduğum tezgahımızda, evet, diğerini de aynı şekilde yapıyoruz ve yarım saat tezgahta bu şekilde bekleteceğiz. Diğerini de bu şekilde yaptık. Videodan sıkılmayın diye arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi sepete alacağız. Ben yuvarlak olarak yaptığımı gösteriyorum. Zarf şeklinde katladım gördüğünüz gibi. Sonra diğer uçları birleştirip bu şekilde yaptıktan sonra içe doğru içe doğru kıvırarak, evet, bu şekilde iyice hamur böyle üstü sertleşinceye kadar ileri geri hareketleri yaparak hamuru yuvarladım. Sonra unlamış olduğum sepete aldım. Diğer e, sepetimi de unlamıştım. İkinci sepetim bu da oval olarak yapacağım. Hafif ıslatıyorum hamuru. Bu sefer yanlardan katlıyoruz. Gene ıslattık. Islatmaya da bilirsiniz. Yani her defasında ıslatmanıza da gerek yok. Uçları hafif bastırdıktan sonra alt taraftan tutup bu şekilde sarıp gene ıslattık. Evet, yanları kapattık. Uç kısımları. Diğer tarafı da bu şekilde kapattık. Hafif tekrar üstünü unluyoruz. Sonra unlamış olduğumuz sepetimizi alıyoruz. Bu şekilde üstünü de tekrar unlayacağız arkadaşlar. Bir saat oda sıcaklığında, e, buzdolabına almadan bir saat oda sıcaklığında bu şekilde beklettim. Ertesi gün tam on altı saat geçtikten sonra e, fırınımı bu arada çok iyi ısıttım. Fırının içerisinde e, ayrıyetten e, bir şey kap koydum. Boş kap, onu da ısıttım. Görmüş olduğunuz gibi evde olan malzemelerle, her şeyim yok çünkü burada, e, şekil verdim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz tek bir e, çizgi de atabilirsiniz. Ben biraz süslü olsun istedim. Bu desenleri yapmak çok hoşuma gidiyor. Bu desenlerin içinde e, ayrı bir video çekeceğim.
Evet, bu şekilde şeklimizi verdikten sonra çok iyi ısıtmış olduğumuz fırında alt üst ayarda iki yüz yirmi derecede arkadaşlar fırına koyuyoruz. yirmi dakika bekletiyoruz. İçerisine sıcak su veya o boş kabın içerisine sıcak su veya buz da atabilirsiniz. Evet, dediğimiz gibi, e, iki yüz yirmi derecede yirmi dakika alt üst ayarda, iki yüz derecede de fanlı yirmi dakika fırında pişirdik. Ekmeğimizin son durumu bu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ekmek oldu. Evet. İçinde çörek otu var. Her şey var arkadaşlar. Çok lezzetli, sağlıklı. Evinizde yapabileceğiniz. İlk zamanlar belki bu kadar, e, olmaz. Çünkü hepimizin başından geçti. Hepimiz, e, çok büyük aşamalardan geçtik. Yani bu ekmekleri yapmayı öğrenebilmek için hiç sabırla devam edin. Gördüğünüz gibi çok güzel ekmekler oluyormuş yani. Sabırla devam edin. Hiç pes etmeyin arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.